Merhaba arkadaşlar, selamlar. Yine bir bedelsiz sermaye arttırımı yine yatırımcılara Naturelgaz'dan %100 bedelsiz sermaye arttırımı açıklanmış ve karar geçen hafta SPK toplantısında kabul edilmişti. Şirket bedelsiz hisselerin hesaba geçiş tarihini açıkladı. Onay bekliyordu. Bölünme sonrası sermaye 230 milyon TL'ye çıkarılacak. KAP haberi de bilgisi de vardı zaten. Bedelsiz pay alma hakkı 23 Ağustos, yani yarın son gün. Bugün son gün akşam 6'ya kadar bu hisseden alırsanız eğer bedelsize katılma şansınız olabilir. Hesabından Netgaz hissesi olmayan ancak bu bedelsiz sermaye arttırımından faydalanmak isteyen yatırımcılar için geç kalınmış değil. En geç bugün, bu akşam borsa kapanana kadar, yani salı günü Netgaz hissesini borsadan satın aldığınız takdirde bedelsiz sermaye arttırımından faydalanmaya hak kazanırsınız. <clears throat> 100 lotunuz varsa 200 lot olur. Netgaz hissesi 500 lot bulunan Netgaz hissesi tam iki katına çıkacak ve 1000 lot olacak. Bu haktan faydalanmak için yatırımcının herhangi bir ekstra bir işlem yapması gerekmez. Bedelsiz hisseler otomatik olarak hesabınıza geçecektir. Şirket 115 milyon TL olan sermayesini iki katına çıkaracak ve 115 milyon lot hisse senedi yatırımcılara bedelsiz olarak dağıtılacak. Şirket ikinci çeyrek bilançosunu da açıklamıştı. Ne yazık ki net dönem karında zarar açıkladı. Çeyreklikte net karda da çok küçük bir cüzi bir artış var. Pek fazla çeyreklik net karda olumlu gelmedi. Çeyreklik satışlar düşük geldi. Net dönem karı kötü geldi. Öz kaynakları kötü geldi. Ama buna rağmen bugün güzel bir yükselişte %6 yükseliş yapıyor. 40 lira 76 kuruş. Zirvesi 56 liraydı Netgaz'ın. Yükselen bir trendi var. Ta ki 16 liradan bu yana yükselişini sürdürüyor. Hedefi tekrar o eski zirvesi 56 lira olacak. 20 günlük harekette ortalaması 32 lira ve destek seviyesi de 35 lira 60 kuruş. Buraları takip etmekte yarar var değerli arkadaşlar. Evet, yatırımcısına hayırlı olsun. Bedelsiz pay alma hakkı kullanım başlangıç tarihi 23'tür. Ama bugün akşam saatlerinde borsa kapanana kadar hisseden alıp portföyünüze katabilirsiniz. Bedelsiz kazanmak için arkadaşlar Naturelgaz'dan. Borsa benim portföyüm videolarını izleyebilirsiniz. 11 aydır düzenli olarak alımlar yaparak 11 aydır uzun vade yatırım yolculuğum devam ediyor. Bu ay 12. video gelecek. Tam bir yıldır eklemeler yaparak şu gördüğünüz portföyü geliştiriyorum. 7 tane hisse var. Bu Temmuz ayındaki çektiğim videonun Temmuz ayının sonundaki şekliydi bu. Şimdi tabii ki borsamız yükselişte ve biraz daha karlarımız gayet olumlu, yeşil yeşil yolumuza devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Kanala destek olmak için lütfen beğenmeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle bol kazançlar diliyorum.